Ayaklar rahat bir bağdaşta veya tercih ettiğin farklı bir formda. Kalça etlerini hafifçe geriye çekerek, kemiklerini yere sağlam basarak. Omurga uzun, göğüs kafesi açık. Omuzlar kulaklardan uzak. Eller rahatça dizlerin üzerinde ya da kucakta, bir avuç diğerinin içinde. Tercih ettiğin formda. Omuzları kulaklardan uzaklaştırırken başın tepesinden yukarıya doğru uzadığını hissederek. Ensen uzun, açık, geniş ve nefesin derin. Karnında, göğsünde geniş, büyük nefes alarak. Karından, göğüsten sakin, sessiz nefes vererek. Meditasyon için hazırlanmaya başla. Aşağıdan yukarı bedeni tararken en sabit ancak en rahat konumunda olduğundan emin ol. Fark et, ayaklar yumuşak, kalçalar, kalça kemikleri sağlam, bel kasları güçlü, omuzlar rahat, sanki iki dal gibi aşağıya doğru ağırlaşan. Başın tepesinden daima uzayan bir omurgayla. Ve nefesin çok derin, nefesin çok geniş. Karnında, göğsünde, farkındalıkla takip ederek. Aldığın her nefes karnın balon gibi genişlerken göğüs kafesine doğru yükseldiğini hissederek. Verdiğinde ise usul usul önce karın sönerken sonra göğüs çok yavaş, sakin. Sadece nefesle kalmaya başlayarak, sadece nefesle bağlantı kurarak, duyarak ve dinleyerek sesini nefesin her alışında hareketini izleyerek, karnındaki genişlik, göğüs kafesindeki açıklık ve verdiğinde ise usul usul sönerken önce karın, sonra göğüs, hiç acele etmeden çok sakin, sessiz. Farkındalıkla nefes al, farkındalıkla nefes ver.
Tüm dikkat nefesin üzerine yönelmeye başlasın. Sessizleşirken zihin, nefesle beraber uyumda ve ritimde. Her alış, aldığında nefesi, duyarken sesi, daha derin, daha geniş can, canlılık. Her veriş, sessiz ve sakin, yumuşak, dökülürken burun deliklerinden. Daha dingin, daha odaklı. Ve içeriden dikkatin burun deliklerinde, nefesin dokunduğu, temas ettiği her bir bölgede, alışınla, verişinle. İçeriden zihnin iç bakışların, sanki gözlerin, burada burun ucunda sabit kalabilir. Ya da daha rahatsa nefesi çektiğinde ulaştığı burun kökü, iki kaş arası, burada tek bir noktada sabitlenebilir. Ancak tercih ettiğin o bölgede gözlerin sabit kalmasına izin ver. Kapalı gözler ardında sabit bir noktada akan nefesi izlemektesin hala. Ve bu sabitlikte sadece nefesi alıp verirken önünde başlayan bir gün, nefesin kadar sakin, nefesin kadar dingin, nefesin kadar aydınlık bir gün. Her gün uyandığında senin için bir şans, bir irade. Hayatını bilinçli eylemlerle dönüştürmek için. Tüm bilinçli eylemler hep bir niyetle başlar. Bu sabah uyandığında buraya gelene kadar sahip olduğun niyet bu oturuştu. Ve şimdi bu oturuşun içerisinde günün geri kalanı için niyet. Her niyet her birimiz için basit bir amaç belirler. Zihne verdiğimiz yol, zihne verdiğimiz patika. Seçimlerimi yaparken Düşüncelerimi yönlendirirken bugüne dair ve belki tüm günlere dair nasıl bir karşılaşma istiyorsan zihnini ve kalbini bu karşılaşma için hazırladığını fark et şu an. Her gün için, her sabah için söyleyebileceğin bir niyet. Kalbin derinliklerinden, zihnin en kuvvetli merkezinden bugüne dair neyi dilemek, neyi niyet etmek istersin? Fark et, söyleyeceğin niyet. Sen ve senin haricinde ne kadar çok insanı içine alabilecek bir niyet. Yakınındaki sevdiklerin için, belki hiç tanımadığın insanlar için, tüm dünya için, az kişinin yoksa çok daha fazla kişinin faydasına, yararına olabilecek bir niyet. Şimdi için yoksa gelecekte pek çok zaman için geçerli olabilecek niyet. Niyetini seçerken tüm bunları hatırla. Her ne kadar kapsayıcıysa her bir niyet, her ne kadar geniş zamanda geçerliyse aslında o kadar gerçek olması da mümkün. Dilediğin tüm insanların seninle birlikte aynı dileği dilediğini çünkü bilerek. Bu önündeki gün için tüm bunları bilerek ve fark ederek şimdi bir niyet belirle. Belirlediğin bu niyet, sen ve senden başka pek çok insanı şimdi ve gelecekte pek çok zamanı, faydası ve hayrı için olduğunu bilerek içinden üç kez zihinsel bir kez daha tekrar et.
Herkes mutlu olsun. Hiç kimse acı çekmesin. Herkes huzur içinde olsun. Kapsayabilecek onlarca niyet. Nihayetinde kendi iyim için her neyi istiyorsam tüm canlılar için de o iyiyi isteyebilirim. O zaman ben de o bütünün içinde aynı iyiye vakıf olabilirim. Alıp verdiğin geniş, derin nefesin, aynı niyetin içerideki titreşimi, tüm canlıların hayrı, iyiliği, huzuru için ve başlayan gün bu farkındalık, bu dikkat, bu uyanıklıkla senin için geçmesi için. Kendine verdiğin bir söz gibi, kendine verdiğin bir hedef gibi, tüm günün için. Bu niyetin her bir hücrene sanki yerleşmesine izin ver. Bir süre daha sessizliğinde aynı niyetin tefekkürüyle kalmaya devam et. Sen ve olumlu niyetin.
Herkes mutlu olsun. Hiç kimse acı çekmesin. Herkes huzur içinde olsun. Niyetlerimiz ne kadar benden bize gidiyorsa, ne kadar kapsayıcı ve dahil ediciyse o kadar gerçekleşmesi daha mümkün. Söylediğin o olumlu niyeti sen ve çevrendeki herkesi içine alabilecek iyiliği, mutluluğu ve huzuru, barışı çoğaltabilecek gününe dair o niyeti bir kez daha zihinsel, üç kez içinden hatırla.
Söylenilen her niyet bir tohum gibi zihnin toprağına ekilen, sözlerinle, eylemlerinle, dikkatinle şimdi bu tohumu sulama ve biçme zamanı. Günün geri kalanı düşüncelerinle, sözlerinle, eylemlerinle bu niyeti gerçek kılmak için kendine güç, kendine sabır, kendine cesaret dile. Aynı huzur, aynı mutluluk, aynı barış ve iyilik. Tüm gün kendinle olması için. Kendine de verdiğin aynı niyet. Bir kez daha aynı niyetin zihnin derinliklerinde, kalbin merkezinde titremesine, yansımasına izin vererek, duyarak ve bu niyeti artık oldu bilerek. Büyük, geniş, derin, canlı bir nefes alarak. Sanki ayak tabanların kuyruk sokumundan çeker gibi bedeni aşağıdan yukarı, başın tepesine kadar. Verdiğinde usul usul bırakırken dingin ve sakin, niyetinin genişliği ve ferahlığıyla daha sabit, daha canlı. Bir tane daha çok büyük, çok derin, çok geniş bir nefes alarak Tekrar verebildiğin en yavaş yumuşak ritimle usul usul bırakarak. Yeniden aldığın nefesin dolarken ciğere usul usul verişinle önce el parmaklarını minik minik kımıldatarak çok yavaş omurgayı verdiğin nefesle hafif hafif canlandırarak ve avuçların sıradaki nefesle birleşirken kalbinin önünde baş parmakların kalbinin üzerine temas ederken başını da hafifçe içeriye doğru düşürerek tüm canlıların huzur, mutluluk, iyilik ve barışla dolması dilekleri. Kalbinden geçen tüm düşünceler, ağzından çıkan tüm sözcükler ve yaptığın tüm eylemlerin buna hizmet etmesi niyetiyle. Büyük derin bir nefes alıp tekrar en sakin verişinle usulca kollarını indirerek hazır olduğunda yavaşça gözlerini açarak.